Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan bir maç atacağız. Şimdi Brawl Stars'a gireyim. Ay çok bağırdı.
Mister Bat wants to play.
Evet, yanımda bir arkadaşım var. İsmini vermek istemiyor. O yüzden ona direkt X sıfır beş diyeyim. Şimdi savaş topundan bir maç atacağız. Ay, hesaplaşmada. Evet, şimdi karakterimi seçeyim. Spike olsun. Evet, bende Spike de var. Hmm. Hem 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 hem. Hem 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 hem. Tamam, bu olsun. Aa, ne ara hazıra bastı. Evet, başladık. Aa. Altı tane ne yükü var, çok zararlı. Ama aldık. Evet. Heh, aldık arkadaşlar. Oh, on iki. Şimdi bizi kimse durduramaz. Oba, önümüze bir tane Rosa. Anam, önümüze kurbanlar geliyor. Maşallah, havadan <laughs> kurban yağıyor. Bir kurban daha. Oo, bu büyük bir güçlü bir kurban. Ama alırız. A F K kişimizi de öldürdükten sonra o içecek saldırısı. Ben süperimi buna harcamadan kenardan geçmeyi planlıyorum.
Evet. Etkisiz eleman artık. Etkisiz eleman da gittiğine göre oyunumuz tamamdır. Oha, yirmi beş yüklü. Çok güzel oldu. Bir tur daha mı oynasak diyorum. Hmm. O zaman bir emoji atsın bakalım bize. Bekleyelim. Evet, emojisini açacak. Hmm, hayır dedi. O zaman evet arkadaşlar, şimdi tekrar oyuna giriyoruz. Aha, bir tane Shelly geldi. Hemen bir tane gülücüğümüzü atalım. Evet, bu son oyun. Bu oyunda kazanırsak güzel bir şampiyona yapacağız. Zaten iki oyunluk olduğu için pek bir şampiyona gibi gözükmeyecek. Zaten dakikamız da az kalıyor. Evet, bir B. Ya! Nani'yi gördünüz mü arkadaşlar? Hmm, arkadaşım bir şey dedi galiba. Bir tur daha oynayalım dedi. Tamam ben de. Evet, bu son oyun diyeceğim hep. Ama şu oyunu kazanamadım gitti. Nani'ye çok sinir oldum. Bir de en istediğim karakter hep beni öldürüyor nedense. Birkaç oyun önce de Sprout beni öldürüyordu habire. Oh maşallah, şuradaki kutuya bak. Aha. Peşimizi robot kovalıyor. Yardım et. Yardım et X sıfır beş. Bastım gitti. Hı. Yol kapalı.
Paytak paytak giriyoruz. Paytak paytak giriyoruz. Yine mi robot? Olsun, bunu, bunu da alırsak on ikiye yüklü olacağız. Yani içinden öyle çıkmasını düşünüyoruz. Evet. Aha, Brock girdi. Brock. Senin kazan doğurdu hoca. Gibi bir şey oldu. Hey arkadaşıma sen misin saldıran? Tek adımda gitti. <gasps> Müthiş vurdum. <laughs> Atamadık ki. Atamadık ki. Aha. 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 Ya hak. Ya hak, ölüyorum, ölüyorum. Ama ben on iki yüklüydüm galiba. O da on dörttü. Ha, değilmişim. Bugünlük bu kadar. Başka zaman görüşmek dileğiyle. Ding.